Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar acılı, ton balıklı, makarnalı bir salata yaptım. Size şöyle göstermek istiyorum. En sevdiğim salatalardan biri. Daha doğrusu yoğurtlu salataların hepsini çok severim. Bu arada yanında da soğuk çayım var. Ee, nasıl yaptığımı hepsini anlatacağım ama öncelikle hemen tadına bakmak istiyorum. Sabırsızlanıyorum. Ee, dediğim gibi yoğurtlu salataları çok severim. Bu salatayı ayrıca çok seviyorum. Ee, makarna içerisinde ne kadar var şöyle söyleyeyim size, dört yemek kaşığı kadar falan var. Ee, bir kutu yağsız ton balığı kullandım. Ee, kırmızı soğan var, salatalık turşusu var, marul var. Vallahi var da var. Hemen tadına bakalım. Başlayalım artık. Bana yoğurtlu salata olsun. Gerisi önemli değil. Hemen tadım başlasın. Bayılıyorum. Salata yemeye bayılıyorum. Hele o salata yoğurtluysa daha da bayılıyorum. Hmm. Bilirsiniz. Makarna koymayabilirsiniz ama e, ben doyurucu olsun istedim. Akşam yemeği olarak yiyorum bunu. O yüzden biraz da karbonhidrat alabilmek için, e, kan şekerim düşmemesi için biraz da makarna koydum. Dediğim gibi dört yemek kaşığı kadar falan içinde var. Hmm. Harika. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Biz e, uzunca bir ara tatile gittik. Zonguldak taraflarına geçtik. Zonguldak'tan da size çok güzel çekimler yaptım. O videoları da yüklüyorum. Yavaş yavaş. Ee, çok güzel yeşil doğa, tabiat, insandan uzak, öyle söyleyeyim. Zaten eğer insandan uzaksanız huzurunuza diyecek yok, öyle söyleyeyim. Harika yerler oraları. Eğer Zonguldak taraflarına giderseniz muhakkak Ereğli, Safranbolu taraflarına geçmeyi, gezmeyi unutmayın. Hmm. Hmm. Şahane. Acılı biraz da. Acı sos koydum. Ben yine size içinde neler var anlatayım, söyleyeyim.
Makarnayı haşladım. Güzelce süzdüm. Üzerine e, kıvırcık koydum. Marul koydum. E, ince ince doğrayıp. Sonra bir tane küçük boy soğan koydum. Kırmızı soğan koydum. E, süzme yoğurt kullandım. Salatalık turşusu doğradım minik minik. E, süzme yoğurt, çok az mayonez koydum ve hazır acı soslar var. Acı soslardan biraz ilave ettim. Daha da acı olmasını isterdim ama bu böyle iyi. Sonrasında mide, midemde sıkıntı olmaması için ortalama bir acı <laughs> yapmak istedim. Gayet güzel olmuş acısı, kıvamı, her şey yerinde. E, mayonez çok az koydum, bir yemek kaşığı kadar. üç dört yemek kaşığı kadar süzme yoğurt kullandım. Tuz koydum. Baharat başka bir şey eklemedim. En sevdiğin salata nasıl derseniz, hep söylüyorum, yoğurtlu salata. Hmm. Müthiş müthiş. İsterseniz akşam yemeğinde yiyin. İsterseniz e, öğlen yemeğinizde tüketin. Ama salata her öğün gider. Yani ben her öğün salata yerim. Tabii kahvaltıda yemem bu tarz salataları ama öğlen, akşam yemeklerinde ve acıktığım e, zaman diliminde bu salatayı her zaman yiyebilirim. Kırmızı soğan enfes olmuş. Kırmızı soğan çok yakışmış. Bayıldım, bayıldım. Hmm. Sizler neler yapıyorsunuz? Tatiliniz nasıl geçiyor? Nerelere gittiniz? Ee, en sevdiğiniz salata çeşitleri neler? Bana da fikir olsun. Yorumlarda benimle paylaşın. Konuşalım. Ee, hepsini okuyorum. Gelen yorumları okudukça da aşırı mutlu oluyorum arkadaşlar. O yüzden yorumlarınızı da bekliyorum. İhmal etmeyin. Hmm. Salata gibisi yok ya. Salata. Yaz sıcaklarında böyle ağır yemekler de yiyemediğimiz için e, özellikle yazın e, bu tarz salatalarda bence ayrıca çok iyi gidiyor. Yani e, neden? Çünkü yaz sıcaklarında böyle ağır ağır sulu yemekler ben tüketemiyorum. Çok yiyemiyorum açıkçası. Böyle ferah ferah içimizi serinletecek böyle. E, karpuz peynir yemeyi çok seviyorum mesela ben. Karpuz peynir de aynı şekilde çok sık tüketirim. Bir de böyle salatalar.
Eşim de e, kısırı çok güzel yapıyor. O yüzden bizde sık sık da kısır da hep olur. Yani onun elinin lezzetinden midir nedir bilmiyorum ama gerçekten kısırı bir başka güzel oluyor. Bir gün de onun yaptığı kısırı size çekip sonrasında tabii ki büyük bir keyifle yiyeceğim. <laughs> Ben doydum. Sanıyorum hepsini bitiremeyeceğim. Hmm. Çok az kaldı ama e, ben de şiştim. Yoğurtlu olunca, içinde makarnası, ton balığı da olunca, yeşilliği de olunca tamamdır. Hmm. Çok doydum. Vallahi <clears throat> çok az kaldı ama sanıyorum artık bu son çatal. Bu da sizin için. <laughs> Hem doydum hem bırakamıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar kaldı. Neredeyse bitmiş yani, öyle söyleyeyim. Hepsini, büyük bir çoğunu yedim ama gerçekten çok doyurucu olduğu için artık daha fazla yiyemedim. Tıkandım. Bu salatayı kesinlikle yapın. Yapın, yiyin, tüketin. Yaz aylarında özellikle. Bence yapıp yenilmesi gereken salatalardan birisi. Hem çok lezzetli, hem tok tutuyor, hem de gerçekten yaz aylarında yenilebilecek en güzel şeylerden birisi bu salata. Bence siz de böyle yoğurtlu salataları yapın yapın yiyin. Bana soracak olursanız. Evet. Soğuk soğuk. Salatamızı yedik. Soğuk çayımızdan içtik. Artık benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Evet, eğer siz de beğendiyseniz, e, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. E, diğer tariflerde görüşmek üzere. Diğer mukbanglerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.